Aa bak. Bak bak.
Ne var orada?
Bak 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 bak.
Tamam da niye bakıyorum? Ne var orada?
Bak bak. Bak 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 bak.
Ya git be kardeşim.
Şşt, bak bak gel gel. Bak aa. Bak. Bak bak.
Ne var orada?
Bak bak bak. Bak dikkatli bak, görüyor musun? Bak bak. Bak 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 bak
Yok ki bir şey orada. Ne gösteriyorsun bana?
Bak.
Ne var orada ya?
Bak bak. Görmedin mi?
Ya ben bir şey göremiyorum. Ne gösteriyorsun ki sen bana?
Bak.
Ya hani ne var orada ya?
Havada bulut yok.
Ya manyak mısın ya?
Bak. Şş, abla bak. Bak. Aa, ne olmuş? Aa, bak.
Aa, ne var orada?
Bak bak. Bak. Bak.
Aa, bir şey göremiyorum oğlum, deli misin?
Bak, aa bak bak. Bak, aa bak. Ne olmuş öyle orada? Ne olmuş ya?
Ne var orada?
Tüh tüh tüh.
Bir şey yok, ben bir şey göremiyorum.
E şuna bak.
Aa.
Şöyle bak. Bak.
Aa, deli misiniz oğlum, bir şey yok, ben bir şey göremedim.
O zaman gel bir kameraya el sallayalım seninle. Şu kameraya şöyle bir el salla sen. Kamera şakası yap. Aa, abo.
Ne abi?
Gördün mü?
Ne abi?
Şunu. Şunu gördün mü bak.
Ben hiçbir şey görmüyorum.
Bak, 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 bak. Tepeye bak. Gel bak, gel. Gel bak, bak, bak.
Ben bir şey görmüyorum.
Bak. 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 Bak.
Niye bak?
Gördün mü? İyi bak, ağacın tepesine bak. Şş, bak Allah aşkına bak. Bak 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 bak.
Var ağacın tepesine.
Bak ağacın tepesine bak, bir şey gösteriyorum ya. Bir bak. Bir bak ağacın tepesine.
Ne var ağacın?
Şuna bak. Bak ona bak. Bakmıyorsun. Görmüyor musun şunu?
Neyi göreceğim ben?
Şunu. Abla bak. Bak bak. Bak.
Ne var?
Görmüyor musun?
Ne var oğlum orada, bir şey yok ki.
Bak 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 ama bak. Bak.
Ama yok yok bir şey oğlum, sen manyak mısın?
Bak bak.
Hadi be sen de.
Oh.
Abi bak bak. Ne var? Bak bak.
Ne var orada?
Bak.
Bir şey göremiyorum.
Bak bak iyi bak iyi bak iyi bak iyi bak iyi bak bak iyi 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 bak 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 bak. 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 Allah Allah. Abi bak bak bak. Allah bak.
Ya deli mi nedir ya? Ne var orada?
Aa bak abi bak abi abi. Ya bir bak abi. Ya bir bak abi. Bak abi bak. Allah aşkına bak abi. Allah aşkına bak.
Şey yapayım ben bir saniye.
Bak abi, abi bak.
Bir saniye. Alo, alo bir saniye.
Abi bak.
Hayırdır abi?
Alo bir saniye. Abi bak.
Ne var abicim söylesene.
Bak abi bak.
Canım Bir saniye bekler misin?
Bir saniye bekle ya.
Bir saniye.
Bak.
Efendim abi.
Bak abi ya bak.
Bakıyoruz da ne var abi kuşa?
bak.
Aa, Ya,
Kuş değil abi. Bir saniye güzeli. Güzeli bir dakika. Bak kuşa bak.
Ya geç kaldım biliyorum efendim.
Aa kuş bak.
Abi ya dostum kafa mı buluyorsun?
Nasıl Ya kafa bulmuyor.
Bir dakika be koçum.
Kafam yerinde bulmuyorum.
Ha, nerede?
Ağacın tepesi uf olmuş. Bak bak.
Canım bir saniye bekletiyorum seni.
Canı bir saniye bekletiyor seni.
Birader hayırdır ya? Anlamadım ki. Ne var? Göster.
Hayır,
oraya gösteriyorsun. Ay var tamam görüyoruz.
Ayı gördün mü?
Gördün mü abicim?
Ay bak.
Kuş uçuyor abi.
Nasıl uçuyor?
Abi iyi misin abi?
Bir saniye güzeli bekle.
Bir saniye bekle canım benim.
Bak abi bak.
Tamam bakıyorum abicim ya. Tamam gidebilir miyim?
Gitme bir kameraya el salla öyle git hadi.
Allah iyiliğini versin senin ya.
Abi bakın bizim kerize, pantolondan giriyor denize. Abi bakın bizim kerize, pantolondan giriyor denize. Bulamamış kendine şemsiye, güneş de vuruyor keline.